Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'un şoplu görüntülerini sizler için bir araya derleyip video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol ikilisi büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Birce Akalay Son Yaz dizisinin yeni sezon kadrosuna dahil oldu. İbrahim Çelikkol ise Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni sezon kadrosunda Halil ve Hilal Altınbilek'le birlikte başrol oyunculuğu yapacak. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay ikilisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.